Herkes, herkese yeniden selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ah, oyun başlıyor. Umarım ben görmüyorum seni, ciddiyim.
Bakma. Nasılsın?
Söylemeyeceğiz dedik ya. Aa, şu hikaye kesin ya. Bir şeyler yaptı.
Önce ben senin kaç olduğuna ah.
Ne katili ya?
Kaç olduğuna inanmıyorum.
Sen masum.
Aa, doğru.
Aa, burada bir adam var.
Aa, katil kaçtı. Allah!
Kim? Kim?
Allah!
Kim?
Allah!
Kim?
Aa, şu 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 kız. Bu kız. Bak şu kız.
Aa, neredeyse üstü ko- e, açık renkli, tamam. Burada bir adam var.
Ben sana dolaşacağım.
Ay, yumurta yumurta yumurta.
Sen şerif misin?
Hayır.
Hayır.
Masum. Sen masumsun değil mi?
Şerif inşallah ölür de ben bir vururum, kahraman olurum.
Korktun çünkü katili gördüm ben. Yusuf, şu an yumurta falan topluyorum ben.
Ben de.
Gel bak benim olduğum yere. Kanalizasyonun içindeyim.
Yok ya. Çok olan yere gittim ben. on dokuz yirmi olacak. Bu köpek balığı şeyinde de var. Dolu.
Umarım fark edilmem, katil benim. Bir sürü bir sürü bir sürü hem de.
Paralı yumurtayı topladım.
Ne?
Ya para iddialı.
Uy. Nerede o katil?
Ya!
Gördüm. Birisinin yerde yatan bedeni gördüm. Yani uyuyan yatan bedenini gördüm ablacığım. Şu an uyuyordu orada. Hayır, uyuyorsa kötü demek. Katil onu bayıltmış olmalı. Yani bayıltıcı diyelim biz bence ona. Paralı yumurtayı nasıl buldun ya? Ben hiç bulamıyorum nadir. Şu an yirmi iki tane yirmi üç tane bile param oldu. Şu an umarım katil beni bulmaz diye ümit umuyorum. Bakalım yukarıda umarım yumurta var mı? Bakayım bakayım bakayım. Ey çok serseri olur. Geldi beni öldürdü. Zafer diyor bir de son dakikalarda öldürdü ya. İnanamıyorum. Şaka gibi ya.
Gel Yusuf. Şerif bile öldürmüş. Şerif şu e, Bubble Tea Junkie var ya şu, şu an karşımda duruyor Yusuf.
Bir. Bak paralıyım o.
O en nadirlerden. Bir tane daha adamda vardı bu arada o. Elinde zıt çıkarıp duruyordu. Yusuf şey var. Aa, oylama bitti. Ya tam da geliyor. Bakmıyorum bu sefer. Sen nesin? Görmedim.
Ben de bilmiyorum.
Yusuf bu arada benim şeyim belli.
Ne?
Rolüm belli. Sen nesin? Şu an bir şey falan yok.
Abla yemin ediyorum.
Ben şerifim, onu söyleyeyim bu arada başta.
Yes abla. Ee, sakın yanlış kişiyi bulma, sen ölüyorsun o da ölüyor.
Aha, o zaman ben nane yedim ben.
Ben değilim. Ama benim envanterime bakabilirsin.
Hedef olarak hedef olarak sen varsın karşımda. Şu an iki üç kişi var karşımda.
Abi beni sakın bulma.
Katiller. Yok, toplayamam. Aa, niye ben zıt pırt tak tak bir şeyler yapıyorum? Parayla yumurta. Bir dakika, birisi var. Katil var. Katil var aramızda. Nereye girdi?
Aa!
Buldum buldum buldum. Tak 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 tak.
Arkada geleceğin aramıza sen şöyle
Beni ne ara öldürdün ya? Bir de son dakikalar mı? Ne ara erken bitti ya?
Ama keşke bak yanlış kişiyi bulsaydın. Bana verseydin.
Yanlış kişi.
Ondan sonra ben bal gibi yapardım.
Yusuf verme var mı?
Bak verme yok ama bak ben başka bak başka birini vur.
Niye yere yığıldın? Hı? Az önce.
Bak sen şey olduğunda ben bence ondan sonra ben senin şi, silahını alayım.
Tamam.
Ben gideyim onu öldüreyim. Olur mu? Yanlış kişi vuracaksın ama. Ama beni değil.
Yusuf ama öyle olmaz ki. Ben de söyle.
Abi o.
Ben ölünce sen yakınımda dur, öyle al bence.
Abi olmaz.
Ben bakmıyorum hemen. Bakmıyorum.
Nasıl?
Söyleyemem. Bu sefer söyleyemeyeceğim gerçekten.
Katilsin değil mi?
Sen masumsun.
Masumum sen.
Şerif yine. Arda arda iki kere şerif oldu. O seni.
Aa, gel. Neredesin?
Şu an yanlış kişiyi bulursun.
Vur. Vur yanlış kişi.
Vurmayacağım. Yusuf katil.
Yusuf hemen gel silahımı al. Mikail katil. Katil Mikail. Hemen silahımı almak zorundasın. Bak bu kapının oradayım, kapının oradayım, kapının oradayım. Silahımı al. Kapının oradayım.
Ya!
Ne ara öldürdü? Ne ara öldürdü? Neyse bir izleyip bakayım.
Emir.
Yaş. Katil hakikaten Mikail. Şaka değil. Ama
Por.
bu ne? Ha, adamın adı. Aynen pop pop or or dokuz.
Por. Por. Por.
Nasıl bir adam anlamadım biraz. Bu kız da ortada sap gibi gezip duruyor bak. Gelecek bak, sap gibi duruyor bir de.
Barış.
Aa, kaç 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 kaç.
Katil yüz doksan beş kalmış, şef on K, masum yetmiş iki. Ben kaç? Profil iki K katil. Sı Nasıl be? Bu şef olmadı. iki masum. What the?
Kurban.
Ben katil altmış K olmuşum. Masum. Ben şef iki olmadım.
Bu yanlış gösteriyor.
Ama katil altmıştan fazla da oldum.
Kazanıldı. Ne oldu? Yine Şerif öldü diyecek ya. Kahramanmış.
Kahraman.
Katili öldürmüş.
Şerif öldü. G G diyor.
Bu ne ya? Cici ne?
Öldü yani. G G pat pat. Anladım.
O ne biçim bir dil ya?
Otel iki.
Otel iki mi? Aa, oynama bitti.
Ama uy.
Ne oluyor ya? Bir acaba böyle titriyor. Ah, takıldım bir ya. Roblox güzel oyun ha.
En güzel oyun dünyadaki hangisi sence?
Sen yap. Valla Roblox olabilir ama yani bilmiyorum.
Bence Roblox.
Yusuf yani ben bakmıyorum sana hiçbir zaman.
Ana ben masum çıktım bak. Ben buradayım.
Gördüm az önce yeşil.
Ben seni izleyeceğim.
Allah'ım nasıl oldu ya? Nasıl oluyor?
Ben masumum.
Az önce ben buradaydım bu arada. Söyleyeyim yerim. Katil kim görebiliyor musun? Seyredebiliyorsun. Ne olursun bana göster. Korkuyorum Yusuf.
Seyredemiyorum. Reset çekeceğim.
Umarım görürüm ya.
Abla. Abla dur sen çıkma yani.
Birisinin elinde bıçak olursa ciddiyim bana söyle. Katil demektir o.
Zaten katil.
Ya şu Mikael olursa emin ederim sinirimi bozuyor. Şu an bir odada tek başımayım. <laughs>
Katil bu. Katil bu.
Ne katili?
Bak gözlerinden anladım. Bak sırtında bıçak var.
Oğlum herkesin sırtında.
Gizlemiş.
Herkesin sırtında bıçak var.
Ama gizlemiş işte.
Ne alaka? Ne alaka kardeşim, ne alaka? Yumurta yumurta, bu odada kala kala yumurta toplayacağım ha.
Bu.
Bu mu? Nereden biliyorsun?
Bıçak gördüm.
Elinde mi?
Hı hı.
Emin misin?
Hı.
Aa, o zaman benim odamın oraya geliyor mu? Aa, bir sürü yumurta var tabii.
Bak bu.
Bu mu? Aha da geliyor.
Nişun.
Ay şimdi.
Yes.
Aa, öldürdü mü katili bu şerif mi? Kesin bu şerif ya. Şerif, şerif kesinlikle öldüren şerif. Aynen şerif çıktı. Bu arada benziyorlar baksana biraz.
Biraz. Oo, bu ne?
Oo, nadir yumurtalarla almış o silahı. Belli ki. Gel şimşek kertenkele.
G G tabelasını
Burada niye sıra var abicim ya? Hani
aramıza böyle almayalım.
aramıza seni şöyle alalım, otur yakınımıza değil mi? Aa, duvardan geçiyorum.
On tane daha para toplayacağım.
Ben şu an görmüyorum seni.
Nasıl?
Sen nesin?
Masum.
Gördüm masum, evet ben masum. Hep iki üç kere masum oldum ya.
Bak hadi kıracağım adam seni böyle şöyle almayalım, otur yakınımıza.
Bu nasıl kapatacağım ha? Fatih kim ya?
Bak, korkma korkma korkma.
O siyahlı kızdı. Elinde bıçak vardı. Diyecektim öldüm valla. Kim katil onu bulacağım valla.
Bak hadi kıracağın aramıza seni şöyle almayalım.
Aynen Yusuf şu sen dediğin şu bu or bilmem şey bu kız.
Bak çok iyi söyleme. Tam aynısını bal gibi söyleme, telif yeriz muhtemelen. Şaka şaka.
O kızın elinde nedense iki tane bıçak var bizde. Ah! Aa, diğerine diyecektim de o kız değil.
Allah!
Aa, seni öldürdü. Dibindeydi.
<laughs> Ya.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
Ay.
Bak olduğum yerdeyim.
Benim kaç param var? Ay yardıma hala yetmiyor.
Bitcoin.
Hayır.
<laughs>
Bak.
Pizza var.
Bana.
yüz doksan dokuz. Şaka bombası mı? Bu şaka bombası değil, gerçek bomba bu arada. Otur. Otur ne? Oha, oturmak için sekiz yüz lira mı veriyoruz abiciğim? Abartıyorum. Sadece bir kere oturmak.
Şöyle iyi. İki bıçak mı?
Ha, birisini bıraktı. Aa yok.
Özel gücü herhalde iki bıçak şey.
Hmm. Ne zaman?
Hayırlar. Aslar saklar silah.
Keşke bir kez daha katil olsam ya, olabilsem.
Bıçak. Şipin parlaklık. Niza.
O kız kazandı kesin Yusuf.
Niza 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 bıçak avlama.
Aa, bir kişi falan kalmış herhalde. Belki. Aynen bir kişi kaldı.
Ben görmüyorum seni.
Bir kişi. Son bir kişi katil. Dakika sonra.
O bir sürü para var.
Nasıl?
Her yerde.
Um,
Bu ne? Estağfurullah. Bu ne? Bu ne?
Mikail ölmedi mi? Ben Mikail'i göremiyorum.
Burada ölmüş.
Çok tuhaf duruyor öyle, sanki e, böyle hala yaşıyormuş gibi duruyor. Hala uyanık gibi.
Geliyor şaplak atıyor sana.
Sanki uyanık gibi duruyor hala. Aa, katil kazandı. Hayır, hayır, hayır.
Masumlar kazanır. Masumlar. Masumlar.
Na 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 na.
Nay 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 nay.
Ne? Ne oldu? Şu an dur görmüyorum hiç kimseyi.
Neyse ben masum bak bak. Neyse.
Bakmayacağım.
Bak hadi geleceğini Hamza sen şöyle almayalım otur bakalım da.
Ben senin yine de pek güvenmiyorum. Katil olacağını düşünüyorum.
Bak bana bak, envanterimde silah milah hiçbir şey yok.
<laughs> Birilerini öldürme zamanı. Gel buraya Yusuf, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Bak gel buraya, seni öldürürüm.
Ya öldüremezsin sen değil.
Gel buraya öldüreceğim. Gel buraya öldüreceğim. Katil öldü mü? Katılı diyor çünkü. Katil ölünce katılı diyor.
Katil.
Kahraman öldürmüş bile. Yine mi bir şair olmuş? Bu çocuk kaç defa oldu?
Hmm.
Şaşırtıyor. Öyle doğru.
Mikail, Mikail abla. Şimdi benim bak ben sana bir dans yapacağım.
Ne dansı? Beysi.
Dur abla benim de bir bilgisayarım bakma bir.
Tamam.
Bakma.
Tamam. Bakmıyorum sana.
Sen,
Söylemeyeceğim. Bak bu sefer söylemek, tamam mı? Hiçbir şeyimizi. Şaka değil.
çünkü katilsin değil mi?
Hayır vallahi söylemek istemiyorum. Şu an sadece geziyorum. Bakalım neler var. Yumurta var mı? Yumurta. Sepet sepet yumurta.
Oo, ben. Bacon, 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 bacon. Mehun, mehun, mehun. Nasıl?
Ya bakma.
Ya bir şey olmaz artık belli oldu zaten katil.
Nasıl? Ne? Nerede? Nerede öldü? Nerede öldüm? Zafer ya. Aa bu sefer iyi bir adam olmuş ama ben kötü olmayı. Ya bir kez bile katil çıktım hemen. Ne, bu ne biçim iş? Ben şuna bir yere gittim.
Maymun şuya. Mayıs. altı yüz altı.
Bu sefer de gerçekten bakmadım. Şerifsin.
Nereden biliyorum?
Mavi bir yazı çıktı sandım.
İyi.
Oyuncak ayı. Koskocaman çocuk oldu. Yusuf hala oyuncak ayı mı var? Aslında herkes oynuyor. Burada kaçabilirse. Aha birisi öldü. Birisi öldü. Birisi öldü. Birisi silah ateş etti veya bıçakla sapladı. Oo yumurta. Yumurta. Sepet sepet yumurta.
Sepet sepet yumurtalar satıyorum. Sepet sepet yumurtalar satıyorum.
Yusuf bunlar Paskalya yumurtası. Paskalya yumurtası.
Sepet sepet yumurta satıyorum.
Yumurta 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 yumurta. Aa adamın elinde dondurma var, bana verin.
Tövbe estağfurullah.
Aa katil öldü.
Ya ben katil miydim? Ben haberim yoktu. What the fuck?
Nasıl? Gerçekten mi? Nasıl oluyor? Öyle bir şey var mı?
Tövbe estağfurullah. Bu anı unutmam lazım.
Gerçekten mi?
Beynimden silmem lazım.
Bir dakika Yusuf ama hayır bıçağın yok, bir de öyle bir şey var.
Tövbe.
Bıçak yok sende bir de envanterine baktım gerçekten bıçak yok.
Yani bu
Nasıl oluyor?
bunu beynimden silmem lazım.
<laughs> Ne benim sileceğim?
Siliyorum, silemiyorum.
En iyisi ben silerim.
Geçmiyor, geçmiyor.
Es birazdan unutur. Ne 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 ne. Sus bak.
Guys.
Bu sefer hiç bir şeye bakmıyorum.
Aslında gerçekten soyarım.
Ben de ilk önce ona bakmam. Masum tamam.
Masum, ben de masum.
Umarım katil çıkmaz.
Bana katili söyle.
Katili bilmiyorum.
Merhat.
Abi gel şimdi bir şey yazdı. O bir kere beni yurt dışından Yusuf çünkü yabancı bir şeyler yazıp duruyor.
Kim?
Katil Zayviçe Volunka. Göstereyim mi kızı? Bak bu kafasında çiçek tacı var. Sarışın saçlı. Şu an nerede? Geliyor mu? Kimin yakınında? Şu an seni gördüm. Şimşek kertenkele. Bir dakika. Aa arkana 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 geliyor geliyor. İzini kaybettir. Şimşek kertenkele geliyor.
Ya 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 bak.
Bölümü kopardı.
Ya ben.
Var katil.
Bu ne?
<laughs> Sakin ol ya.
Canımı sıktı şu an. Mama kula la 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 la. Be, adı da bize değişik. Selviçka Valunka. Görüşürüz arkadaşlar.
Herkese görüşürüz.